Alo. Abi mahallede işler karıştı, görüşmemiz lazım. Yok abi, telefonda olmaz. Yüz yüze konuşmalıyız. Neredesin abi sen? Tamam abi, akşam senin teknede görüşürüz. Eyvallah.
Aferin. Bak nasıl da itaat ediyorsun. Kanında var oğlum senin. Şu meredi görmeyi ver, köpek oluyorsun lan.
İdris sizi affetmez. İkinizi de indirir orada.
Bizi kendinle karıştırma. İt.
Bulacaklar beni. Siraç beni bulacak. O zaman bu yaptıklarınızı fitil fitil burnunuzdan getirecek. Duydunuz mu beni? Pişman edecek sizi. Siraç buraya gelecek! Doğduğunuza pişman edecek sizi!
Ben çıkacağım.
Nereye gidiyorsun be? Ne yapacağız şimdi?
Kızını istiyordun, aldın. Sen bunları düşüneceğine nasıl ödeme yapacaksın onu düşün. Depo da yandı, masraflar arttı. Bunların hepsi de senin hesabına yazılıyor.
Mina, nasıl durumu, daha iyi mi? Bekliyoruz işte.
Mina geçmiş olsun. Çok üzüldüm ben duyunca.
Üzgünmüş. Defol git buradan!
Doktor.
Ulan defol git buradan! Gözüm görmez seni!
Hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı?
Lan gitsene oğlum!
Bekir dur, ne yapıyorsunuz?
Tamam doktor, tamam. Berat, daha fazla tatsızlık çıkmasın oğlum. Gitsen iyi olacak.
Berat çık git buradan.
Ya o adam benim babam gibiydi. Ben Nazım babanın neredeyse elinde büyüdüm. Böyle bir şeye nasıl inanırsınız ya? Nazım babaya ben böyle bir şey nasıl yaparım? Bunu nasıl düşünürsünüz?
Ulan gelmişini geçmişini! Defol git buradan!
Mina, doktor bakın ben hiçbir şey yapmadım, tamam mı? Hiçbir suçumun olmadığını size ispat edeceğim. Ben hiçbir şey yapmadım. Ya neden bana inanmıyorsunuz ya? Dinlemiyorsunuz bile.
Ya nasıl inanalım? Sen sen değilsin ki artık. Defol git buradan. Bir daha da sakın gelme.
Beni dinle, tamam mı?
Asıl sen beni dinle. Hayatımızı mahvettin. En başta ben sana güvenmiştim. Ama saçma sapan kıskançlıklarınla haksız yere suçladın beni. Beni. Sonra ufacık bir kızın küçücük bir isteğini geri çevirdin. Şimdi de Nazım Baba senin yüzünden ölümle pençeleşiyor.
Zeliha.
Git Berat. Git.
Ya yeter artık ya. Yeter. Aramızda bu geçen neyse artık bitsin istiyorum Zeliha. Bana güvenmeni istiyorum. Ben artık çok yoruldum.
Çok geç artık.
Hiçbir şey için geç değil.
Ne yapıyorsun?
Seni çok seviyorum. Sensiz yaşayamayacağım. Seni ne kadar çok sevdiğimi bil istiyorum Zeliha.
Bırak beni.
Sen beni tanıyorsun Zeliha. Benim kim olduğumu biliyorsun. Sen Berat'ı tanıyorsun.
Nasıl inanayım?
Sana bunu ispatlayacağım. Tamam mı? Benim yapmadığımı öğreneceksin. Göreceksin. Bunu senin için yapacağım.